Nerede lan o ayağında terlik olan brain rotlar, yakalayacağım onları. İşte yakaladım seni pır pır patapik. Ayağında terlik var. Çık ulan dışarı gerizekalisi. Sen geçebilirsin balerina cappuccina. Sende terlik yok. İşte seni de yakaladım Frigolo Camelo. Ayağında terlik var. Çık ulan dışarı gerizekalı senisi. Seni de yakaladım Boneca Ambalabu. Sende de terlik var. Sen de çık ulan dışarı gerizekalisi. İşte Lirili Larila'yı da yakaladım. Bunda da kocaman terlik var. Sen de çık ulan dışarı gerizekalı filsi. Sen geçebilirsin Udin din dun madin din dun. Sende terlik yok. Sen de geçebilirsin kokonat cevizi. Sende de terlik yok. Sen de geçebilirsin cappuccino assassino. Sende de terlik yok. İşte seni de yakaladım tung tung sahur. Ayağında terlik var. Çık ulan dışarı gerizekalı sopası. İşte seni de yakaladım udin din dun madin din dun. Ayağında terlik var. Çık ulan dışarı gerizekalisi. Oğlum ben neden kaybettim lan?